Dostlarım, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün toxic waste yiyeceğiz. Hemen hızlıca yiyelim diyorum. Ben bütün hazırlıklarını yaptım. Bir tane elma aldım hatta. Bunu size göstereyim hemen. Arkadaşlar bakın. Bu burada. Şimdi yiyorum. Bismillah diyorum ve he. Kesem. Acıyla ekşi karışımıymış. Oo. Güzel. Hmm. Hmm. Oo. Yedim arkadaşlar. Böyle bir acı acı ile ekşi karışımı gibi. O zaman ben videoyu bitiriyorum. Siz kanalıma abone oluyorsunuz. Hadi. elli like'ı geçtim video. Bye bye.